لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا. يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. صدق الله العظيم. شيء في الأرض ولا في السماء.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin.
İlker. Al bakalım. Gel buraya. Ama şöyle gelirken otur bak esas sırada. Hürmetini ver.
والحافظون لحدود الله.
Unutmamalıyız, unutturmamalıyız. Onun anısına on beş Temmuz akşamı iki bin on altıda yaşadıklarımızı gösteren bu sergi çok manalı. Bunları hafızamızda her zaman canlı ve diri tutmalıyız. Hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini meş'um ellere teslim etmemeliyiz. Aynı on beş Temmuz gecesi olduğu gibi. O gece şehitlerimiz, şehit olanlarımıza rahmet, gazi olanlarımıza da minnet duygularımızı buradan ifade ediyoruz. Evet, sergimiz de hayırlı olsun. Bismillah.
Birazdan içeride büyük bir görsel deneyim yaşayacaksınız. İlk olarak on beş Temmuz'la ilgili immersive
Bugün on beş Temmuz'un dördüncü seneyi devriyesi. Çok değerli şehir yöneticilerimizle, çok kıymetli bakanımız Efkan Ala, çok değerli AK Parti İl Başkanımız Ayhan Salman ve diğer ilçe belediye başkanı arkadaşlarımızla birlikte bugün önce şehitliklerimizi gezdik. Akabinde Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde Tayyare Kültür Merkezi'nde hazırlanan resim sergimizi açılışını yaptık. Ve son olarak da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı marifetiyle hazırlanmış olan gösteriyi hep beraber Millet Bahçesi üzerinde izleme imkanına sahip olduk. on beş Temmuz Türkiye Cumhuriyeti tarihi için önemli bir tarih. Çünkü on beş Temmuz bu milletin evlatlarına, bu milletin insanına, bu milletin duyarlı askeri ve polisine bir takım maalesef e, olumsuz kişiler tarafından, yıllardır yurt dışı kaynaklı beslenmiş kişiler tarafından yapılan bir kalkışmanın tarihidir. Önemlidir, değerlidir. Birkaç nesli direkt etkileyecek bir tarihtir. Dolayısıyla da on beş Temmuz bu milletin Çanakkale'de düşmana dur dediği gibi bu olumsuz iradeye karşı duruşunun bir resmidir. Bu akşam yirmiden itibaren de nasip olursa e, meydanda, Osman Gazi'de meydanında, e, Şehreküstü meydanında e, devam edecek programlarımız. Halkımızla beraber sosyal mesafeyi de muhafaza ederek inşallah orada bu coşkuyu, bu heyecanı, bu birlik ve beraberliği yaşayacağız.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde farklı darbeler, kalkışmalar, farklı e, postmodern girişimler hep olmuştu. Ama on beş Temmuz iki bin on altı tarihi artık darbelerin tarihe gömüldüğü, bu milletin askeriyle, polisiyle, vatandaşıyla hep beraber el ele, kol ele, kol kola hangi siyasi görüşten olsa, olursa olsun beraberce yürüyeceğinin resmidir. İlelebet bu bayraklar gönüllerde dalgalanacaktır ve inşallah birlik beraberliğimiz de artarak devam edecektir. on beş Temmuz'da da, yirmi dokuz Ekim'de de, yirmi üç Nisan'da da, otuz Ağustos'ta da biz bu ruhu ve bu anlayışı her zaman diri tutacağımızı tekrar ifade ediyorum. Ve bu vesileyle iki yüz elli bir şehidimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize tekrar şükranlarımı ve minnetlerimi iletmek istiyorum.